Merhaba çocuklar.
Merhaba.
Bugünkü dersimizde yine güzel bir oyun oynayacağız. Bu oyun için bir tane kutuya ihtiyacımız var. Bu sepet de olabilir, leğen de olabilir, fark etmez ama biraz derince olsun. 4 tane top kullanacağız küçük. İsterseniz zıplayan top da kullanabilirsiniz. Küçük top da kullanabilirsiniz. Hatta iç içe geçmiş çoraplar da kullanabilirsiniz. Bir tane de karton bardağa ihtiyacımız var. Onun arkasını kullanacağız. Şimdi toplarımızı sırasıyla alıp bardağın arka tarafına koyacağız ve kutuya isabetli atış yapmaya çalışacağız. Evet, başla bakalım. Evet, güzel atış. Girmedi. Tam önünden döndü. Evet. Evet, biraz daha bombe vermeliyiz. Yani biraz daha yükseltmen gerekiyor topu. Evet, güzel. Evet, hemen toplayıp 3 topunu tekrar deneyebilirsin hızlıca. Evet, bu oyunu oynarken top sayısını arttırabilirsiniz. Ki arttırırsanız daha zevkli olur. En fazla atışı en az sürede kim yapacak şeklinde oynayabilirsiniz. Evet, eliniz alışınca daha isabetli atış yapma ihtimaliniz yüksek. Güzel. Ve bu oyunu oynarken hem sağ elinizle hem sol elinizle de atış yapabilirsiniz. Görüşmek üzere.